Felsefe Atölyesi'ndesiniz. Felsefe adına doğru yerdesiniz. Sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. on birinci sınıf felsefe dersimizin ikinci dönem ikinci yazılı sınavıyla karşınızdayım. Sevgili on birinci sınıf öğrencilerim, sizin için iki farklı sınav hazırladım. Bu sınavımız klasik olacak. Bundan sonraki sınavımız test olacak. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim arkadaşım. Değerli arkadaşım, bu sınavda nerelerden sorular sorduk? Sınavın kapsamı nedir hocam? Sınavın kapsamı on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıl felsefesi ve yirminci yüzyıl felsefesidir. Peki nereden daha çok soru sordunuz? on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıl felsefesinden üç soru, yirminci yüzyıl felsefesinden beş soru sorduk. Toplam sekiz soru bizi bekliyor. Sınava geçelim artık dediğinizi duyar gibiyim. Ama şunu hatırlatmak zorundayım. Abone olmayan ve yeni gelen, bizimle yeni tanışan sevgili arkadaşlarım lütfen abone olarak, beğenerek Felsefe Atölyesi'ne desteğinizi esirgemeyin diyorum ve başlıyorum. İlk sorumuzda on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıl felsefesinde ahlakın ilkeleri konusunda ön plana çıkan filozofların görüşlerini kısaca açıklayınız, yazınız demiş. Ve değerli arkadaşlarım, Immanuel Kant ile Jeremy Bentham'ı veriyoruz. Tablo boş. Şimdi tabloyu dolduralım hep birlikte. Öncelikle Immanuel Kant'la başlıyorum. Immanuel Kant'a göre bir eylem çıkar ya da bir beklentiyle değil, ödev duygusuyla yapılması gerekir. Bir eylemin ahlaklılığı ödev duygusuyla yapılmış olup olmamasına bağlıdır. Ödev nedir? Görevlerimizdir. Ödev nedir? Sorumluluklarımızdır. Ödev nedir? Hiçbir beklenti ve çıkar gözetmeksizin tamamen ahlak yasasına bağlı olarak yaptığımız eylemlerdir. Bir eylem Kant'a göre ahlaki olacaksa niyetine bakılır. Eğer niyeti sonucu güzel olsun, sonunda para kazanayım, sonunda takdir kazanayım, sonunda aferin desin diye yapılıyorsa o eylem ahlaki eylem değildir. Yani bir eylem çıkar için, fayda için yapılıyorsa o eylem ahlaki eylem değildir. Eylemin niyeti çok önemlidir. Eğer eylemin niyeti çıkarsızsa, sonuçtaki faydadan bağımsızsa o eylem, o durum ahlaki bir durumdur, ahlaki bir eylemdir. Şimdi gelelim Jeremy Bentham'a. Jeremy Bentham'a göre ahlaki eylemin amacı mutluluktur. Mutluluk nasıl sağlanır? Toplumsal bir faydayla sağlanır. Yani tek kişinin faydası önemli değildir. Ne kadar çok insanın e, mutluluğu, faydası varsa o eylem o kadar ahlakidir ve o toplum o kadar mutludur. Ve biz bu akıma ne diyoruz değerli arkadaşım? Utilitarizm diyoruz. Yani toplumsal faydayı temele alan, faydacılığı temele alan yaklaşıma biz utilitarizm diyoruz. Kısacası şunu söyleyeceğiz. Eylemin amacı nedir? Ahlaki eylemimizin amacı toplumsal faydayı sağlamaktır. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. İkinci soruda bizi ne bekliyor? Ekrana tam olarak getirdik mi? Getirdik.
Diyor ki aşağıdaki tabloyu on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıl felsefesine ilişkin görüşleri dikkate alarak doldurunuz. Yani görüşler verilmiş, o görüşlerin doğru mu ya da yanlış mı olduğunu bulacağız. Başlıyorum. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıl felsefesinde akla güven duyulmuş, akılcı düşünce artmış mıdır? Evet hocam, doğrudur. Peki Kant akıl yerine metafiziği mi temel almıştır? Hayır hocam, tam tersine aklı merkeze almıştır. Dolayısıyla yanlış. Peki empirizm doğru bilginin kaynağını duyu ve deney olarak ifade eder mi? Eder. Temele alır mı? Alır. O halde doğrudur. Peki yasama, yargı ve yürütmenin tek elde toplanması güçler ayrılığı mıdır? Hayır hocam, tek elde toplandığına göre güçler birliğidir. Dolayısıyla burası yanlış olmuş. Peki Descartes doğru bilginin temelinde aklı gördüğü için rasyonist bir filozof mudur? Evet hocam, o halde doğrudur. üç doğru, iki yanlışla gönderdik sorumuzu. Üçüncü sorudayız. Üçüncü sorumuzda bir eşleştirme sorusu var. Diyor ki on sekizinci yüzyılda öne çıkan felsefe içerikli edebi kitaplar var. Bir de yazarları var. Onları bir zahmet karşılaştırın diyor. Hadi karşılaştıralım. Karamazov Kardeşler kimin eseridir? Dostoyevski. O halde Dostoyevski'nin olduğu yere biri yazalım. Robinson Crusoe kimin eseridir? Daniel Defoe'nundur hocam. Gulliver'in Gezileri kimin eseridir? Jonathan Swift'indir. Üçü de buraya yazalım. Bunları da eleyelim. Candide kimin eseridir? Voltaire'in eseridir. Dördü de buraya yazalım. Emile de Rousseau'nun eseridir diyelim ve dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuzda yirminci yüzyıl felsefesinin beş temel özelliğini yazınız demiş. Yazmaya başlayalım. Felsefede uzmanlaşmanın olduğu bir dönemdir. Felsefenin yeni yöntemler kazandığı bir dönemdir. Felsefenin üniversiteler aracılığıyla dünyanın her yerine yayıldığı bir dönemdir. Felsefede yeni akımların ortaya çıktığı, hatta felsefede çeşitliliğin en fazla olduğu dönemdir. Sembolik mantık çalışmalarının yapıldığı dönemdir diyoruz ve on puanı alıyoruz. Gelelim beşinci soruya. beşinci sorumuzda filozoflar var ve karşılarında kavramları, eserleri, akımları, anahtar e, diyelim ki kelimeleri ve kavramları var. Şimdi ne yapalım? Yine bunları eşleştirelim. Paradigma kavramını gördüğün yerde nereye gidersin? Thomas Kuhn'a giderim hocam. Neredeymiş? Buradaymış. Biri yazdık, ele gitsin. Yeni ontoloji gördün her yerde Nicola Hartmann'a git hocam. Neredeyiz? Bakın buradaymışız.
Diyalektik idealizmi gördüğün her yerde Hegel'e git hocam. Hegel'i de yazalım. Evet, Hegel nerede olacak? üç olacak. Yanlış yazmayalım. Değerli arkadaşım, bunu da eledik. Varoluşçu gördüğümüz yerde Sartre'a gideceğiz. Çünkü burada Sartre var. Diğer yaklaşım, yani diğer temsilciler Jaspers'da var, Nietzsche'de var, Kierkegaard'da var. Ama burada Sartre olduğu için Sartre'a gidiyoruz. Faydacı gördüğümüz yerde de Bentham'a gideriz. Bu soru tamamdır. Ne yapalım? Altıncı sorumuzu ekrana getirelim. Ekrana getirdik. Yine bir eşleştirme görüyoruz. Bu sefer yirminci yüzyıl felsefesindeki akımları görüyoruz. Bu akımların açıklamaları verilmiş. Biz de oklarla eşleştireceğiz. Başlıyorum. Dünyayı ve insanı anlamada metnin yorumundan yola çıkan felsefe akım hangisidir? Yorum varsa hermeneutiğe gideriz. Hermeneutik neredesin? Buradayım hocam diyor. Devam edelim. Dilin ve kavramların açıklaştırılması amacıyla mantıksal çözümlenmeyi temele alan felsefe. Dil varsa, dilin çözümlenmesi varsa analitik felsefeye, yani Wittgenstein'ın felsefesine gideriz. Nerede hocam? Buradaymış. Güzel. Peki insanın doğuştan getirdiği bir özü olmadığı iddiasıyla insanı kendi özünü yaratan bir varlık olduğunu söyleyen akım varoluşçuluktur. Varoluşçuluğu da getirelim ve devam edelim. İnsanın ne olduğu sorunuyla ilgilenen, insan kavramının anlamını açıklamaya çalışan felsefe dalı felsefi antropolojidir hocam. Peki asıl gerçekliğin görünen değil, onun ardındaki öz olduğunu söyleyen ve bu öze öznenin yönelimiyle ulaşabileceğini savunan yaklaşım fenomenolojidir. Yani Edmund Husserl'in yaklaşımıdır hocam. Şimdi yedinci sorumuzu ekrana getirelim. yedinci sorumuzda yine bir eşleştirme görüyoruz. Bu sefer Türkiye'deki felsefecileri, filozofları ve düşünürleri görüyoruz. Karşı tarafta ise kavramları, akımları ve eserleri var. Hadi eşleştirelim. Ülkemizde ilk felsefe kitabını yazan kişi kimdir? Feylezof Rıza'dır. Yani hocam Rıza Tevfik Bölükbaşı'dır. O halde buraya bir yazalım ve buraya eleyelim. Felsefesini hümanizm, eğitim ve hürriyet kavramları üzerine kuran kişi kimdir hocam? Hasan Ali Yücel'dir hocam. Peki dil ve düşünce üzerine çalışmalar yapan, Türk Dil Kurumu'nun da başkanlığını yapan kişi kimdir? Macit Gökberk'tir hocam. Peki burada tamam. İsyan ahlakı kimin kavramıdır? Hocam Nurettin Topçu'nun. Peki Kopernik madalyası alan kişi Aydın Sayılı'dır diyelim ve son sorumuza geçelim. Son sorumuz bir yorum sorusu ve demiş ki yirminci yüzyıldaki yeni ontoloji ve varlık sorununa getirdiği açıklamalarla öne çıkan filozof kimdir? Bunu belirtin ve görüşünü kısaca açıklayınız. Bu kişi değerli arkadaşım Nikola Hartmann'ın kendisidir. Peki Nikola Hartmann ne ifade etmektedir? Bu yeni ortaya koyduğu yeni ontoloji, yeni varlık anlayışı ne iddia etmektedir? Şunları iddia etmektedir.
Bütün felsefi düşünüşlerin temelinde ontolojik yapı vardır. Buna göre varlık bilginin öncesinde olmalı ve epistemoloji ontolojiye dayandırılmalıdır. Yani her şeyin temelinde olması gereken şey varlık olmalıdır. Artık bilgi temelli e, felsefi bakış açısı ya da varlık anlayışı terk edilmelidir. İlk başta varlık olacak, sonra bilgi olacak. Bilgi yani varlık olmadan bilginin işe yaramayacağını, bilginin merkezde olması bir varlık sorununa neden olmaktadır. Bunu güzel anlattık. O halde devam edelim. Varlıkta fenomen ve numan ayrımına da son vereceğiz. Böyle bir ayrım olamaz. Çünkü varlık en son şeydir. Arkasında başka bir şey aramamak gerekir. Peki devam edelim. Ontoloji deneysel temellere dayandırmalıyız. Bilimsel bilgilerle bağdaştırmalıyız. Yani varlığı sadece metafizik alana hapsetmemeliyiz. Ne yapacağız? Ontolojiyi bilimsel bilgiyle bağdaştıracağız. Bilim temelli bir varlık anlayışı yapacağız. Ve varlığı kavramada modern bilimin sonuçlarını hayattan elde edilen bilgiler ışığında ne yapacağız? Yorumlayacağız. Ve ona göre varlık farklı parçalardan oluşur. Yani farklı katmanlardan oluşur. Farklı tabakalardan oluşur. bir. Organik, iki. İnorganik, üç. Ruhsal, dört. Tinsel katman vardır. Varlık dört temel katmana ayrılmıştır ama parçalı bir yapı değildir. Bütünlüklü bir yapı arz eder diyelim ve videomuzu burada bitirelim. Değerli arkadaşım, sınavında başarılar diliyorum. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.